Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Ee, kanalımın ilk videosu. Ee, bugün yani ilk videomda Egg Wars çekmek istedim. Tabi e, farklı farklı şeyler de gelecek. Kanalımın adı e, söyleyeyim yani zaten videoyu izlerken görürsünüz ama ben yine de söyleyeyim. Oyun serüveniyim. Ee, eğer Egg Wars'tan daha fazla gelmesini istiyorsanız e, like atmayı ve yorum atmayı, özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne kadar beğenirseniz ve yorum atarsanız ben o kadar hırslanıp e, Egg Wars'u daha fazla atacağım. E, şimdilik Egg Wars çekiyorum ama farklı oyunlara e, tabii ki yöneleceğim. Ne oldu? Ha. Bunu bir yapmış zaten. E, Egg Wars'u bilmeyenlere anlatayım ben. Ben bazılarınız biliyordur ama ben yine de anlatayım. Egg Wars arkadaşlar e, şu yumurtadan ibaret, yani yaşam kaynağımız gerçek hayattaki su gibi. Eğer bu egg'i kırılırsa ölürsek doğamıyoruz. Bu egg'imizi korumak için en önemli, yani en güvenli şey ise obsidyen. Obsidyen ise on tane gold'dan yapılır. E, böyle bir bilgi vereyim size. Ve e, over yani bir dokuzda gelen balta falan var. Bunları da belki bilmiyorsunuzdur. bir dokuzda gelen bir de arkadaşlar e, overpowered ve hardcore. Aslında sadece normaldi. Ama artık böyle hardcore falan da var. Hardcore'da falan daha yani hard adından anlaşılır gibi hardcore itemler, hardcore şeyler veriyor. Overpowered'da ise çok daha basit böyle diamond set falan var. Ben ama en sevdiğim normal. İşte e, Overpowered'da üç tane bir obsidian veriyor. Hardcore'da ise yirmi tane yani. Bayağı şey. Kazık ya yani. İstanbul aha bize geliyor. Bize geliyor, bize geliyor. Ya abi egg'imizin kırılmasını istemiyorum ya. Dakika bir gol, bu, bu ne ya? Abi siz gelin tamam, ben görürüm. Mahalleyi toplarım gelirim buraya. Neyse, <laughs> gaza gelmeyelim. Bu arada arkadaşlar arada bir lag olabilir yani. Bazen giriyor böyle laglar. Ha, oğlum ben seni görmedim de. Neyse. Dur, ne yaptım ben? Şöyle. Adam geliyor da. Bak bak bak. Artiste bak. Tam tam kafayı gömerim var ya.
Oğlum Gomit yazalım bari ya. Gomit. Adam bir şey yaptığı yok, anca oturuyor. Ay geliyor. Sen de blok vardı, bizde mi yok? Dur. We need obi. Ya tamam. Oğlum. Sen beni anlamadın ya. Neyse kapla kapla. Egi kapla. Ek kırılacak ya. Oha adam geldi bile. Geldi bile. Help. Suyan diyelim. Coming diyelim. Ne diyeyim? Mahalleli gel diyelim. Gel oğlum buraya. Seni var ya bitirdim. Kaplayabildiğim kadar kaplayacağım. Hadi. Lan oğlum bak. Artistik taslama bana. Artistik taslama. Artistik al işte. Bir koydu egimiz kırıldı. Bir koydu egimiz kırıldı. Yok böyle bir şey. Ya abi. Yok böyle bir şey ya. Abi çık çık çık. Ya bu ne biçim oyundur ya. Sıyan ben oğlum. Sizi var ya. Sizi var ya ben. Sizi var ya ben. Oğlum. Ya oğlum. Şöyle çok sıkıntıya girdim ya. Oğlum ben sizin eginizi kırmazsam. Gel lan buraya. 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 İşte bu. İşte bu. Ne oldu? Sinirlendirmeyin lan beni. Sinirlendirmeyin. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? İşte bu. İşte bu. İşte bu. Allah. Kaç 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 kaç. Abi kaç. Abi. Abi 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 abi. Gelme gelme gelme. Güzel abim, canım abim. Benim. Gelme buraya. Niye geliyorsun? Niye geliyorsun? Niye geliyorsun? Ha, abi müthiş bir şey yaptık ya, operasyon. Siz bizim evimizi kırarsanız biz sizi böyle talk life çekeriz. Oğlum mahallesiz bile yenerim. Oo, gel lan buraya. Teke tek. Teke tek. Allah bismillah. Oğlum teke tek. Teke tek ne ya? Teke tek. Alabilir miyim? Ondan da emin değilim ki. Ya saldırı gitsin ya. Umurumda bile değil. Bir tane daha gireriz.
Aa çıktı. Ya ödeklerle oynuyormuşum, haberim yok. Neyse. Şöyle Golden Apple ya. <sighs> Allah yarabbim. Şöyle. İşte bu be. Müthiş bir kaçış planı oldu. Egglerini kırdım, adamların üçü de çıktı. O zaman üçe bir alamam zaten de. Şurası purple değil mi? Aa purple bitti sen. Gel oğlum buraya, gel gel. Bitireceğim seni. Ya küçücük eggimiz kırıldı ya. Zaten obsidyenli mi? Dur bir bakalım. Bence obsidyenli değil. Aha! Mahalleli toplandı. Bak bak kavgaya bak kavgaya. Oh. Kavgaya bak ya. Abi bunların diyası açık ya. Aha buldum. Camping yapmayacağım ama. Biraz gelişeceğim. Hatta ok yapacağım. Sadece ok. on iki diamond toplayıp yemin ederim bravo bana ya. Ya gözünü seveyim, böyle bir noobluk olabilir mi ya? Şuradan şuraya geçerken düşmek nedir ya? Şöyle düştüm ya. Vallahi löpçük gibi düştüm ya. Bir el daha gir ya. Gözünü seveyim. Sinir oldum. Böyle noobluk olmaz. Bana plaket vermeleri lazım yani. Böyle noobluk olmaz. Neyse. Dwarven'a girelim. Ya bir kişiye açık. Neyse boş ver. Fazla kişi olana gireyim. Saat e, şuradan da anlayacağınız gibi saat şu an on iki buçuk. Instrument, evet. üç kişilik. Ee, neyse artık böyle nooblukları son. Hadi hadi hadi. Evet, Instruments de böyle bir harita arkadaşlar. Belki çok göremediniz ama. Ne, görürsünüz altta demirler var. Onun altında da yine demirler yok. Goldlar var, söyleyemedim. Şöyle.
Dur. Ya Trollface. Adamı hasta etme. Benim skinim bile daha güzel. Şuna bak ya, şu adam. Bir dönsene yüzünü. Bir dön. Utanıyor. Utanma ya, gel. Gel. Ya böyle yüzüm olur ya. Gözünden kan fışkırıyor. Bu ne troll face. Bence bak. Manyak mısın sen? Takip ediyor beni ya. Bunun hepsini yapmayacağım ben. Genellikle yapmıyorum. Komik diyeyim adama. Bir tane demir kazma alayım, yardırayım. Bu sefer de e, çılgınlık yapalım. <sighs> Oo, blue tek kişi. Tam bir lokma. Tamam, adamın taktiğini yani şimdi böyle mousepad kaydı. Üstten nasıl ineceğim? Ha, ineriz, onda da sıkıntı yok. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Bir al şunu, iki al, şunu da üç al. Şu avuca gerek yok. Egim sen kendini kendini korursun. Kendi ayaklarının üzerinde durma vakti geldi. Şimdi dur, yolu kırmadım değil mi? Şimdi. Anca bekle troll face. Böyle shift deniyor mu? Shift denilmiyormuş. Ben bunu daha yeni fark ettim. Ya oğlum bir çık git ya, tamam mı? Çık git lan, çık git. Çık git, çık git. Lan bir çık. Hop. Hop. Senin yine yazık olur ama. Oo, kırdım kırdım. Adam bana vurması sayesinde kırdım. İşte bu. Tamam. Böyle ha helal, tamam. Yine bekliyor ama. Çok iyi bir e, görev yaptık. on numara beş yıldız. Neyse. Ama şansa kırdık biraz. Neyse, kırdık. Kırdık.
Şöyle. Yemek alayım ya da blok alayım. Aha ek gitti, ek gitti, ek gitti, ek gitti. Allah. Ya bir git ya, bir git ya, bir git ya. İşte bu, ne oldu oğlum? Bizim ek gitti. Adamlar ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Ya bir git ya. Bir git ya, bir git ya, bir git ya, bir git ya. <laughs> Green Camp Campers diyorum. Adam nasıl düşürdüm? Adam geliyordu bana artistine artistine. Abi bir vurdum. üçe üç yüz ama kamp yapıyor bunlar. Onlara o kampı da gösteririm. Ha, bir tane kum taşıyla. Keşke daha fazla kaplayaydık da. Neyse bize ikisi de oyun alırız. Ölecek miyim onu da merak ediyorum açıkçası. Ya da bloğum yetecek mi? Yeter. Ama nasıl kaçacağım? Kaçış planı. Hiç düşün. Adam ikisi de fark ettim. Manyak mısınız? İşsizsiniz siz ya. Ba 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 ba. Artiste ba artist. Ba ba. Tövbe tövbe kaç. Ha nasıl geleceksin ha? Ha ha. Ay yolu kırdım. Ha gel. Oo kurtuldum. Kurtuldum. Kaç kan kaç. Kaç kan kaç. Kaçabildiğin kadar kaç. Ne diyeyim? Dur. Bir tane planım var. <laughs> Ne oldu ha, ne oldu? Ha, kırınca ben gelemez miyim oraya ha? Ha, hı, hı. Sen bana bir şunu söyle. Allah. Ulan şizofren. Altını kırmayayım da yanlışlıkla. Şimdi. Oo, bunların riyası açık. Tamam oğlum siz bittiniz. Siz bittiniz. Sizin gold'unuzla bir tane ok yaparım ben. Alayım. Hadi hadi hadi. Sen de dört tane ver. Lütfen diyeceğim. Bir tane kıyak geç bana. Ha tamam. İki tane verdi. O da güzel. O alana kadar biz de bir yemek alalım şöyle. Açlığımızı bastırsın. Evet. Siz biti, bittiniz abi siz. Bittiniz.
Tabii ki yani Diamond'ı yükseltirim ama ilk önce, ama arkadaşlar savunmak, yani savunma gereği duyduğum için aldım. Yoksa tabii ki yükseltme. Yani yükseltmeyenlere zaten ben gıcık olurum da. Yani savunmak zorundayım şimdi. Adam düşürürse adam gönül rahatlığı geliyor çünkü Egi var. Sülalem rahat. <laughs> Taktiği bu da. <laughs> Şunları kıralım. Okumu hiç göstermeyeceğim. Gelsinler yani. O zaman gösteririm okumu sadece. Abi siz gelin. Şöyle iki yapalım. Bari öyle set yapalım. Tamam. Gelin oğlum gelin. Sizden korkum yok. Gelin, hiçbir şey olmaz. Tamam. Bir yirmilik daha ok alayım. Tamam. kırk tane okum olacak. kırk tane okla ben üçünüzü kaç kere düşürürüm? on üç kere yok. Evet, on üç kere düşürürüm. Taktiğe bak ya. Bizim adamlar da base'inde oturuyor herhalde. Diamond'ı son seviye yapmışlardır. Ya da yapmamışlardır. Ben de gelişeceğim böyle. Ben bir iki yapalım şunu. İki el girdim yani. Bence video bir yirmi yirmi beş dakika sürerse güzel olur şimdi. Ama şu anlık iki el mi bir el mi bilmiyorum. Arkadaşlar aha bizim adam öldü. Bu arada arkadaşlar ee, bu videodan daha, yani bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Şimdi, of, ne yapayım ya? Aa bizim adam öldürdü. Tamam. Gittiniz. Şimdi demir setimi çektim. Yani yarısını çektim. Ama bir de kazma alayım ben, bittiniz. Demir set. Yok. Yok. Abim büyüksün sen. Tamam. Dur hatta bak taktik yapacağım. Her an tetikteyim. Adam geldiği zaman. Hatta ben dur şöyle alışveriş yapıyor gibi yapayım. Şöyle. Evet hadi. Taktik. Adam büyük ihtimalle gelecek.
Tek yedi. Ne oldu oğlum? Tamam, demir setim şimdi. Sıkıyorsa şimdi gel. Diyeceğim de sonra ölürsem. Hop hop hop. Demir setine yazık oldu ama. Kaşındım. Hmm. Bir tane kazma alacağım. En iyisi. Bir de şey taş balta alırım. Şimdi sonra yardırırım. Da bana biraz blok da lazım. Tamam. sekiz. Adamların bence biraz korkusu oluştu. Yani okum var diye bence gelemeyecekler. Ben geleceğim onları zaten. Evet, şimdi. Yani şöyle niye elli iki biriktirdim? Biraz sekiz on tane bloğumuz olsun. Almadım mı? Evet. Şöyle bir tam yetti. Vallahi tam yetti. İnşallah. Yetmedi. Of, bir de git bununla uğraş şimdi ya. Al şu kadar bloğu. Heh, ne yapıyorsan yap. Adam yine mi demir set olmuş diyeceğim ya. Şey. Dur bir adama şey yapacağım. Gel oğlum gel. Ver diyelim adama şöyle. Ha, adam öldü mü kaldı mı haberimizi bile yok. Şunlara bak, bu sarkı gibi. Ver dedik de adam ne yapıyorsa. Öldü. Tam nerede olduğunu anladık. Troll face. Tam bir yirmi bekliyorum. Yani balta alacağım. Büyük ihtimalle yenileceğim ama e, yine de bir şansımı deneyeyim. Yani denemekten zarar gelmez. Bak bak. Oğlum çıplak haline sen nereye geliyorsun lan? Ha? Ay, ikisi de çıplak. Ha, hadsizlere bak.
Ya bak. Beni hasta etmeyin, tamam mı? Heh. Ha, okumu çektim, ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın? Sen bir git. Tamam mı? Sen de bir yürü git. Hadi annen çağırmıştır seni. Oğlum bu adamı hasta etme. Geliyorum lan. Geliyorum. Çok sinir ettiniz be. Bak çıplak çıplak geliyor, çıplak. Çıplak çıplak. Aha geldim ortaya, bittiniz oğlum siz. Sen kimle uğraşıyorsun lan? Ha? Ha? Oo, ateşli ok bir de. Oğlum bak. Adamı hasta etme. Tamam mı? Sen ve arkadaşlar. Ben çok sinir ediyorsunuz ama. Seni bir öldüreyim. Lan oğlum. Bak hasta etme beni. Hop. Alamaz mıyım oğlum? Ha. Gel. Gel. Aha. Bitti sen. Oba. Bak. Bak. Sen şu velede bak, velede. Ya bir git sen. Tamam mı? Şu adamın elinde blok var. Ulan oğlum bak beni uğraştırmayın. Tamam mı? Oğlum benim okum iyidir. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Ha? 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 Adam korkudan düştü be. Adam korkudan düştü be. Allah be ya. Ya velet bal, yemin ederim velet bal.
Arkadaşlar videomuz burada sona ersin. Ee, isterseniz e, iki el attım. Sonra yani ilk videoda da noobluk yaptım. Bunda da biraz şey yaptım yani. Çıplak elliye yolda giriştim. Neyse. Ee, <laughs> bunları da bir acemilik yani hatam oluyor böyle bazen e, tag life yiyebiliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.